Aşağıda Atatürk döneminde yapılan bazı değişiklikler verilmiş. Rumi takvim, miladi takvime, dirhem okka kilograma, arşın endaze metreye. Bu değişikliklerin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Milli bağımsızlıktan taviz vermemek, milli bağımsızlıkla ilgili bir durum değildir. Orta Doğu ülkeleriyle kültürel bağları koparmamakla da alakası yok. Batı ülkeleriyle ekonomik ve ticari ilişkilerde karışıklık çıkmasını önlemek aradığımız cevaptır. Çünkü Avrupalılar miladi takvimi, kilogramı ve metreyi kullanmaktaydı. Aradığımız cevap C şıkkı. D şıkkındaki Türk kültürünün yozlaşmasını önlemeyle de ilgili bir durum yoktur. Türk toplumunda giyimde birlik yoktu. Devlet içinde yaşayan her unsurun kendine ait farklı giyim tarzı vardı. Bu da toplumda kıyafet karmaşasına neden oluyordu. Bu durumun engellenmesi için 25 Kasım 1925'te kılık kıyafette düzenleme yapılması için kanun çıkarıldı. Bu kanunun çıkarılması hangi alandaki inkılaplara örnek oluşturur? Eğitim, askeri, hukukla alakalı herhangi bir durum söz konusu değildir. Kıyafetler toplumsal bir durum ifade eder. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarına kadar insanların isimlerinin başına veya sonuna doğum yerleri veya babalarının adları yazılıyordu. Bir başka yol da insanlara takma adlar vermekti. Bu durum insanlar arasında resmi işlerde karışıklıkların çıkmasına yol açmaktaydı. Panoda bahsedilen bu sorun aşağıdaki yeniliklerden hangisiyle çözüme kavuşturulmuştur? Halifeliğin kaldırılmasıyla, saltanatın kaldırılmasıyla, Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesiyle herhangi bir alakası yoktur. Ancak D seçeneğindeki soyadı kanununun kabul edilmesiyle ilgilidir. Cevabımız D şıkkı. 1934 yılında Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Milli iradenin yönetime etkisi artmıştır. Elbette milli irade demek halkın oy vermesi demektir. Sadece erkeklerin vermesi milli iradenin tam olarak uygulanmasının önüne geçmekteydi. Bir cevaplarımız arasında. İki de hukuk alanında kadın erkek eşitliği sağlanmıştır ki seçme ve seçilme ile eşitliğin, daha doğrusu hukuk alanındaki eşitliğin herhangi bir ilgisi yoktur. Milli egemenlik güçlenmiştir çünkü kadınlar da artık oy verebilmiş, seçimlere katılabilmişlerdir. Sorumuzun cevabı 1 ve 3'ün olduğu B şıkkı.
Efendiler ve ey millet, biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. En doğru, en gerçek tarikat, uygarlık tarikatıdır. Mustafa Kemal'in bu sözleri aşağıdaki yeniliklerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasıyla elbette aradığımız cevap A şıkkıdır. Diğer seçeneklere de bakalım. B'de aşar vergisinin kaldırılması köylü üzerindeki vergi yükünü azaltmış. Kabotaj kanunun çıkarılmasıyla alakası yok. Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasıyla da ilgili bir durum değildir. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülkemizde zaman ölçüsü olarak Hicri ve Rumi takvimler ile Alaturka saat kullanılmaktaydı. Bu durum özellikle dış ülkelerle olan ilişkilerde güçlükler yaratıyordu. Bu güçlükleri ortadan kaldırmak için 26 Aralık 1925'te kabul edilen bir kanunla Hicri ve Rumi takvimler kaldırılarak yerine miladi takvim, Alaturka saat yerine milletler arası saat kabul edildi. Yapılan tüm bu değişimlerin amacı uluslararası toplum ile ilişkileri kararlaştırmak için uyumu sağlamıştır. Buna göre takvim, saat, ölçü değişiklikleriyle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uluslararası ilişkilere takvim, saat ve ölçülerde değişiklik yapılması, soyadı kanunun çıkarılması, kılık kıyafette değişiklik yapılması. Bu yeniliklerin ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal alanda çağdaşlaşmayı sağlamak, milli egemenlik ilkesini gerçekleştirmek, eğitim ve öğretimde ikililiği gidermek, ulusal ticareti geliştirmek. Öncülde verilen takvim, saat, ölçüler, soyadı kanunu, kılık kıyafet toplumsal alanda yapılan önemli çalışmalar olarak dikkat çeker. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. 21 Haziran 1934'te çıkarılan Soyadı Kanunu ile herkesin sevinç ve ahlaka aykırı olmamak ve Türkçe olmak koşuluyla bir soyadı alması zorunluluğu getirildi. 29 Kasım 1934'te kabul edilen bir kanun ile de ağa, hacı, hafız, hoca, molla, paşa, bey gibi unvanların kullanılması yasaklandı. Buna göre çıkarılan bu kanunlar ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Herkes için geçerli olduğu için eşitlik esasına dayanmaktadır. Elbette bir cevaplarımız arasında olmalı. İki de soyadlarının Türkçe olma zorunluluğu milli kimlik kazanma amacını taşımaktadır. İki de yine ulaşabileceğimiz bir durumdur. Üçte toplumsal ayrıcalık ve üstünlükleri ortadan kaldırmaktadır. Hafız, Hoca, Molla, Paşa, Bey gibi. O zaman 3 de cevaplarımız arasında sorumuzun cevabı 1, 2, 3'ün olduğu D seçeneğidir.
18 Nisan 1935 tarihinde Atatürk'ün himayesinde İstanbul'da dünyanın dört bir yanından gelen kadınların katılımıyla milletler arası ilk kadın kongresi toplanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mustafa Kemal Avrupalı kadınların örnek alınması için milletler arası kadın konferansını toplamıştır. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Dünyada ilk kadın kongresi İsviçre'de toplanmıştır. Zaten metnimizde İstanbul'da toplandığını ifade ediyor. Türk kadınları uluslararası konferansa ilk kez katılmıştır. Böyle bir şeyden de bahsedemeyiz. Atatürk'ün öncülüğünde uluslararası ilk kadın konferansı toplanmıştır. Zaten metnimizde Atatürk'ün himayesinde dünyanın dört bir yanından gelen uluslararası yani milletler arası ilk kadın kongresi toplanmıştır diyor. Aradığımız cevap D seçeneği. Toplumda kadınların erkeklerle eşit olarak yer almaları bir uygarlık aşamasıdır. 1926 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen Medeni Kanun ile Türk kadınına yüzyıllarca ihmal edilen hakları verilmiş, kadın iş ve aile hayatı içinde sahip olduğu rolü bakımından erkeklerle eşit hale getirilmiş, toplum hayatının her alanında yer almıştır. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Kadınların erkeklerle aynı haklara sahip olması gerektiğine elbette birincisine ulaşabiliriz. Bizden ulaşamayacağımızı söylüyor. Bir cevaplarım arasında yok. İkide Medeni Kanun ile Türk kadına yeni haklar verilmiştir. Zaten verildiği ifade edilmiş. Türk kadınının Medeni Kanun ile birlikte toplum hayatındaki öneminin arttığını da söyleyebiliriz elbette. Türk kadınının siyasal haklarını Avrupa devletlerindeki kadınlardan önce elde ettiğine verilen öncülden söylememiz mümkün değildir. Aradığımız cevap A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde kulaç, karış, arşın, endaze, okka, batman, şinik gibi uzunluk ve ağırlık ölçü birimleri kullanılmaktaydı. Bu birimler bölgeden bölgeye farklılık göstermekteydi. Bu olumsuzluğu gidermek amacıyla Cumhuriyet döneminde çıkarılan bir kanunla uzunluk ölçü birimleri olarak metre, santimetre, ağırlık ölçü birimleri olarak ton, kilogram ve gram bütün ülkede uygulanması karara bağlandı. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Batılı ve çağdaş ülkelerin kullandığı ölçüler kullanılmıştır. Elbette ulaşılabilir. Ülke içerisindeki ticari faaliyetlerden elde edilen gelirler artmıştır. Verilen metnimizde böyle bir şeye ulaşmamız söz konusu değildir. Aradığımız cevap B şıkkı. C'de bölgeler arası uzunluk ve ağırlık ölçülerindeki yaşanan olumsuzluklar giderilmiş, ekonomik alanda birliğin sağlanmasına çalışılmıştır diyebiliriz. O zaman sorumuzun cevabı B seçeneğidir.